Evet, bir de ne diyor? Bir de ne diyor? ABD'nin Dışişleri Bakanı Blinken diyor ki Gazze'de ateşkesin sağlanması gerekir diyor ve bu konuda da gerekli adımlar atılmalı diyor. Be hey vicdansız, alçak, şerefsiz, namussuz adamlar. Be hey dünyanın yüz karaları. Be hey katiller. 50 bin tane insan katledildi. Siz silah vermeye devam ettiniz. Siz hiçbir şekilde bu katliam dursun demediniz. Siz açık açık İsrail'in bu katliamlarını her yerde, her yerde desteklediniz ve savundunuz. Şimdi bayram değil, seyran değil, Gazze'de neden ateşkes istiyorlar? Aslında bunu bir öneri olarak sunuyorlar. Yani diyorlar ki siz burada Golan tepelerini, en yüksek dağı ve en güzel suyun olduğu tarım alanlarının da İsrail'de kalmasına ses çıkartmayacaksınız. İsrail burayı işgal edecek ve daha sonra yeniden katliamlara devam etmek üzere. Şimdilik Gazze'de ateşkes yapacak. Şimdilik Gazze'de katliamları durduracak. Bu budur arkadaşlar. Beyaz adam, beyaz adam için insanların hayatı, halkların hayatının hiçbir önemi, anlamı yoktur. Beyaz adam sömürecektir ve yaptığı sömürünün adına da, işlediği cinayetlerin adına da medeniyet götürüyoruz biz o topraklara, o vahşileri ehlileştiriyoruz diyecektir. Dediğim gibi insan hakları dediğiniz zaman orada yaşayan halkların, ne Gazze'lilerin, ne Suriyelilerin, ne de bir başkasının hakkı değil. Onların işgal etme hakları onlar için, beyaz adam için insan hakkıdır. Ve insan olan kendileridir. Diğerleri insandan sayılmazlar. İşte ABD Dışişleri Bakanı Blinken'ın Türkiye'ye gelip de bundan sonra uygulanacak reçeteyi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önüne koydu. Ama Erdoğan buna uyar mı? Ama Erdoğan buna evet der mi veya ne kadarına evet der? Onun da elbette şartları olacaktır Erdoğan açısından. Öyle düşünüyorum. Öyle görünüyor zaten. Ve bundan sonra Suriye'yi çok iyi günler beklediğini de söyleyemeyiz.
Evet sevgili izleyiciler, güneşli bir kış gününden hepinize yeniden merhaba diyorum. Dün yağmur, kıyamet, fırtına her şey vardı ama bugün hava çok güneşli. Sanki yazdan kalma, çok da güzel. Hayvanlarımız da mutlu mutlu otluyorlar. Onlar da böyle havaları seviyorlar. Çok sıcak olmayacak, bunaltmayacak. Onlar da bu şekilde özgür ve mutlu olarak da otlayacaklar. Kuzularımız, koyunlarımız son derece mutlu. Keşke dünyanın her yerinde insanlar da böyle mutlu olsalar, böyle özgürce, böyle özgürce yaşayabilseler. Aslında onlarınki de bir nevi tutsaklık ama yine de zincirsiz kölelikten iyidir. Hiç olmazsa özgürce dağ, dere, tepe gezip otluyorlar, karınlarını doyuruyorlar. Olmadığı ahırda otlar var, olmadığı yem veriyoruz. Sağlıklı besleniyorlar en azından. Bak yahu, kamerayı ne yapıyorsun? Kamera sana ne yapıyor? Evet, böyle bir yaşam döngüsü içerisinde günlerimizi dolduruyoruz. Hayat gelip geçiyor ve Suriye'de bu arada işgal ediliyor. İsrail tüm vahşiliğiyle, açgözlülüğüyle fırsattan istifade. Zaten bu işi tezgahlayanların da başında o geliyor. İsrail'in Golan tepelerini ve en yüksek dağını ve aslında su kaynaklarını işgal etti. Oradan çekilir mi? Hiç de çekilecek gibi değil. Çünkü hiç kimsenin de sesi soluğu çıkmıyor bu konuda. Kısaca İsrail işgale devam ediyor acımasızca ve tüm açgözlüğüyle. Su kaynakları İsrail'in oldu. Petrol Amerika'nın, yani Fırat'ın doğusunda YPG ve PYD'nin hükmettiği topraklardaki doğalgaz ve petrol kaynakları ABD'nin eline geçmiş olduğu dolayısıyla küresel sömürgeciler iş başında. İşe yarayan her yeri işgal ediyorlar ve biz özgürlük götürdük diyorlar Suriye'ye de. Tıpkı Filistin'e, tıpkı Libya'ya, tıpkı Irak'a olduğu gibi, Yemen'e olduğu gibi, Afganistan'a olduğu gibi dünyanın her yanında yarattıkları savaşlarla, cinayetlerle, öldürdükleri insanlar ile, döktükleri kan ile, yarattıkları terör ile medeniyet götürüyor beyaz adam geri kalmış topraklara, Orta Doğu'ya, Latin Amerika'ya, dünyanın her yerine, Hindistan'a, Afganistan'a, Filistin'e, Lübnan'a ve bütün topraklarda yarattıkları terörün akıttığı kanda bir gün boğulacaklar umarız diyoruz ve beyaz adam alçakça sömürü planlarını hayata geçiriyor dünyanın her yerinde, işte Suriye. Evet, su kaynaklarını İsrail aldı. Çok da geniş toprakları İsrail aldı. Neredeyse Şam'a yaklaştı. Dediğimiz gibi doğalgaz ve petrol Amerikalıların elinde.
Kalırsa eğer Rusya'ya da bir Tartus ve Lazkiye kalabilir. O da önümüzdeki günlerde değişebilir. Çünkü ABD'nin yeni başkanı İran'a doğrudan saldırı gerçekleştirebiliriz dedi ki bunu da yapacaklardır. Çünkü gözleri doymaz bir açgözlülükle dünyanın her yerini kana bulamaya devam edecek Amerika, İngiltere ve onun savaş köpeği İsrail. Bugün Suriye'de AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uyguladığı politikalar kazanan tarafta olmasını sağladı. Türkiye ne kazanacak? Türkiye bir şey kazanacak mı? Türkiye'de ne değişecek? Şunun değiştiği bir gerçek. Oy kaybeden AK Parti, insanların yaşadığı ekonomik sorunlar nedeniyle yoksullaşan insanların tepkileri AK Parti'nin oylarının düşmesine neden oldu ve bugün bu düşüş durdu. Yani bir fetih havası içerisinde Türkiye'de AK Parti'ye oy verenler, muhalefetin de çok farklı olduğunu görmüyoruz aslında. Sesi soluğu kesildi. Böyle bir şeyi hiç beklemiyorlardı. Muhalefet de şaşkın ama şu bir gerçek, AK Parti kaybettiği oylarını geri kazanmaya başladı. Evet, Amerika'nın yeni başkanı Trump, Biden'dan çok da bir farklı politika izlemeyecektir Suriye'de. Onu hiç zannetmiyorum. Gelen de gideni aratabilir. Çok daha tehlikeli ve kötü sonuçlar da doğurabilir Trump'ın uygulayacağı politikalar. Blinken Türkiye'ye geldi ve Blinken'la Cumhurbaşkanı Erdoğan havaalanında VIP salonunda görüştüler. Ancak ortak bir açıklama yapılmadı. Türk tarafından bir açıklama yapılmadı. Sessiz kaldılar. Sadece Blinken'ın söylediklerini tekrar ettiler. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konuda sessiz kalmasının bir sebebi de olmalı. Gazze'de yaşanan katliamların hemen ardından Golan Tepelerini ve Suriye'nin ciddi bir bölümünü, suyunu ele geçiren İsrail'e karşı dur diyecek hiç kimse yok. Blinken'ın açıklamalarında da böyle bir şeye karşı olduklarını belirten bir laf da yok. Buna daha önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklamalarda görüyoruz ki bu işgal durdurulmalı demişti. Karşı koyacağız demişti. Bakalım ne olacak, karşı koyulabilecek mi? Blinken dedim ya, sanki bundan sonra uygulanması gereken prosedürü gelip Türkiye'ye sundu. Yani her şeyin ağababası benim kardeşim, ben ne dersem bu şekilde olacak. Benim talimatlarım dışına da kimse çıkmayacak demek istiyor. Evet, peki Türkiye bunu evet diyecek mi? Blinken'ın söylediklerinin başında Suriye'de İnsan haklarına saygı gösterecekmiş bütün taraflar. Yani İsrail'in insan haklarına Gazze'de ne kadar saygı gösterdiğini gördük, değil mi? Yani İsrail'in, ABD'nin, İngiltere'nin olduğu yerde insan hakkı demek ne demektir biliyor musunuz? Yani beyaz adamın olduğu yerde insan hakkı nedir biliyor musunuz? İşgalcilerin hakları. Yani bunun bir kere farkına varalım. Oradaki diğer yaşayan insanlar ne Dürzilerin, ne Ezidilerin, ne Alevilerin, ne Süryanilerin, ne Arapların hakkı değil söyledikleri. İşgal eden güçlerin haklarından bahsediyor Blinken ve ABD emperyalizmi. Dünyanın en büyük teröristi Amerika, İngiltere ve İsrail iken ve onların kullandığı Netanyahu gibi pek çok adam var dünyada ülkelerin başına geçen onlar iken ve en büyük terör örgütü NATO iken, IŞİD'i de kuran bunlar iken, Hamas'ı da kuran bunlar iken, Müslüman kardeşleri de kuran kurduran bunlar iken, bu ülkeleri ateşe, kana boğan bunlar iken siz zannediyor musunuz ki insan haklarının hamisiler? Hayır, değiller. Söylem böyle. Beyaz adamın söylemi gittiği yere medeniyet götürür, gittiği yere demokrasi götürür, gittiği yere barış götürür. Öyle mi? Öyle mi yapıyorlar gerçekten? Vietnam'da gördük, Latin Amerika'da gördük, Türkiye'de gördük, Irak'ta gördük, Libya'da gördük, Suriye'de gördük. Daha göreceğimiz çok şey var. İran görülecek. Ve bunlar her yeri cehenneme çevirip yerin altında üstünde ne varsa alıp götürürler. Türkiye, Suriye'nin geldiği noktada çok kuvvetli bir noktada. Hem HTŞ hem Suriye Milli Ordusu Türkiye ile organik bağları olan ve Türkiye'nin onları desteklediğini biliyoruz. ABD de destekledi HTŞ'yi, İngiltere de destekledi HTŞ'yi, İsrail de destekledi HTŞ'yi ama sonuçta Türkiye ile daha sıkı bağları olduğunu biliyoruz HTŞ'nin ve koloninin. Suriye halkı kazandı mı gerçekten? Suriye'ye demokrasi gelecek mi gerçekten? Suriye'de insanlar birdenbire mutlu mesut mu yaşamaya başlayacaklar gerçekten? Sığınmacı olarak gittikleri ülkelerden kendi yurtlarına geri mi dönecek Suriyeliler gerçekten? Bunların hiçbirisi olmayacak. Bölünmüş, parçalanmış, üleşilmiş bir coğrafya emperyalistlerin emelleri doğrultusunda sömürülmeye devam edecek. Adı başka olacak, sanı başka olacak. Amerika'nın dayattığı noktalardan bir tanesi de bu diplomatik görüşmelerle zaten iletiyor.
IŞİD'e karşı mücadele eden güçlerin korunması vesaire vesaire vesaire. Yani burada PYD ve YPG'den bahsediyor. IŞİD'e karşı koalisyon. Yani diyor ki orada bir Kürt devleti kurulacak, kurulmalı. Türkiye'nin de buna itirazları var. Veyahut da Türkiye'nin önereceği şekilde bir Kürt devleti mi kurulmasına izin verilecek? İşte ABD ile Türkiye arasında diplomatik bir savaşın da olduğunu gösteren emareler, belirtiler de bunlar. Yani buradaki Kürt devleti nasıl kurulacak? Kurulacaksa nasıl kurulacak? Türkiye'den bağımsız olabilecek mi? Ve mevcut olan YPG'nin, PYD'nin yönetici kadroları, yani komutanları orada kalabilecek mi? Türkiye'nin dayatmaları var elbette ve bunu da ilerleyen günlerde çok daha net göreceğiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan Suriye politikalarında başarılı bir konumda. Evet, Suriye'deki güçler ile de iletişimi, ilişkisi gayet üst noktada ve umarız ki orada da bu emperyalistler ABD, İngiltere ve İsrail bizi çırak çıkartmazlar. İçeride Cumhurbaşkanı Erdoğan oldukça prestij kazandı. Dışarıda da aynı şekilde hem içeride hem dışarıda Erdoğan'ın prestij kazandığını görüyoruz. Eğer ABD, İngiltere ve İsrail karşısında Türkiye'nin Suriye üzerindeki çıkarları ciddi anlamda korunursa ve İsrail'in ilerleyişi durdurulup, evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan hem içeride hem dışarıda büyük bir iş başarmış olarak görülecektir. Bunun yanında tabii Suriye'nin yeniden imarı konusu var ama önce siyasi yapının nasıl olacağı, haritaların nasıl şekilleneceği, Rusya'nın, İsrail'in, Amerika'nın ve diğer güçlerin nasıl bir siyasi yönetim şekli belirleyecekler, bunu da göreceğiz. Şeriatla yöneteceğiz diyorlar. Orada Aleviler var, Dürziler var, Ezidiler var. Daha pek çok çeşitli azınlıklar da var. Bunların o şeriat altında nasıl yaşayacağını düşünmek lazım. Yaşayacakları tartışılır, yaşayamazlar. Evet, bunlar hallolduktan sonra bakalım herkes arasında, bütün güçler arasında anlaşma sağlanır mı? HTŞ içerisinde pek çok grup var. Ya Suriyeli gençler burada deniz kıyısında nargile içiyorlar ama adamlar Uygur, Çeçen bilmem bir sürü değişik yerlerden toplayıp getirmişler ve orada bir güç oluşturmuşlar. Onlar Suriye'yi kurtarıyorlar sözüm ona. Bu güçlere kimlerin destek verdiğini de biliyoruz. Evet, Suriye'de istikrar sağlanır mı? Suriye'de barış olur mu? Yoksa yeniden bir savaş çıkar mı? Buradaki sığınmacılar oraya döner mi? Ve en önemlisi İsrail'in işgal ettiği topraklar Yeniden Suriye halkına mal edilebilir mi? Ki bu çok zor, yeni bir savaş demektir. Türkiye'nin de bu konuda ciddi bir tavır koyması demektir. Evet, tabi savaşın ardından eğer her şey normal gitti, anlaşmalar sağlandı, Suriye'nin siyasi yapısı istikrara kavuştu diyelim. Bundan sonra da bu ülkenin imarı var. 400 milyar dolarlık imar harcaması olacak. Tabi bunu bedavada yapmayacak hiç kimse. Türkiye'de buradan bir kazanım elde etmeye çalışacak. Diğer ülkelerde. Ancak Suriye kentlerinin yıkılmışlığı, yakılmışlığı ve mahvolan ekonomisi bundan sonraki süreçte düzelecek mi, düzelmeyecek mi? Bir sömürge mi olacak? Evet, öyle olacaktır zaten. Kapitalizm gölgesini satamadığı ağacı keser. Beyaz adam için, beyaz adam dediğimizde her yere medeniyet götüren, insan haklarını götüren ABD, İngiltere, yani küresel sömürgeciler ve bunlar bakalım Suriye'de daha ne oyunlar icat edecek, arkasından İran'da neler olacak, bu ülke imar olabilecek mi, çağdaş medeni bir toplum haline gelebilecek mi Suriye halkı? Şeriatla yöneteceğiz demeleri IŞİD'in yeniden hortlaması demek olmaz umarız ve Suriye halkını ve Suriye topraklarını da çok iyi şeylerin, çok iyi günlerin beklediğine inanmıyoruz. Oradan İsrail, ABD ve tüm yabancı güçlerin sökülüp atılması gerekir. Yoksa Suriye'de istikrar filan olmaz. Çıkar savaşları, su savaşları, petrol, gaz savaşları devam edecektir. Herkes bunları ele geçirmek isteyecektir. Orta Doğu yanıyor, Orta Doğu halkı ölüyor ve kazanan hep emperyalizm, emperyalistler, küresel sömürgeciler oluyor. Alın size beyaz adamın özgürlüğü, beyaz adamın medeniyeti, beyaz adamın ikiyüzlülüğü.